Ne oldu? Sen neden geldin?
Geldim çünkü size söylemem gereken çok önemli bir şey var.
Dumrul nerede? Dumrul nerede?
Kaybettik.
Hayır, hayır olamaz. Hayır, hayır, hayır.
Hadi iç şu ilacını. Bak biraz olsun rahatlayacaksın, iyi gelecek.
Hiçbir şey istemiyorum. Ne olur beni Dumrul'a götür. Dumrul'u görmek istiyorum lütfen.
Tamam. İç sen şu ilacı. Ben konuşacağım Cezayir'le. Öğreneceğim ne zaman, nereye defnedileceğini. Al.
Cenazeyi morgda bekletiyoruz. Defni biraz erteleyeceğiz.
O neden? Niye bekletiyoruz canım?
Öyle olması gerekiyor. Bazı şeyleri halletmeden ulu orta bir cenaze töreni yapamayız.
Niye bekletiyoruz? Cenazeyi kaldıralım. Sonra ne olacaksa olsun.
Mercan içeride mi?
Duymaz. Odasında ablasıyla oyun oynuyor. Henüz ona söylemedim. Ama bugün anlatacağım.
Dumrul ölmedi. Öldürüldü.
Ve maalesef arkasını getirmek isteyecekler. Bazı şeyleri halletmeden bir cenaze töreni yaparsak herkes açık hedef olur. O yüzden biraz sabredin. Her şeyi hallettikten sonra o çok istediği zeytinliğe defnedeceğiz.
Öyleyse ne duruyorsun Cezayir Türk? Git al arkadaşının intikamını. Eğer sana aynı şey olsaydı Dumrul bir saniye bile düşünmez alırdı intikamını. Biz o zeytinliğe yeni bir hayat kurmaya gidecek. Kabir kazmaya değil. Dumrul orada huzur bulacak. Git arkadaşının intikamını al. Al da yaşarken bulamadığı huzuru öldüğünde bulsun Dumrul. İntikamını al Cezayir, al. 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 Al.
Anne. Anne. Anne.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.